Arkadaşlar selamlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Dostlarım, bu videoda benden laptop tavsiyesi isteyen arkadaşlarım vardı. Gaming laptop olsun, fiyat performans olsun. Ben de o arkadaşlarımı kırmıyorum. Göze batan fiyat performans noktasında üst seviye diyebileceğimiz orta üst seviye ekran kartı olan RTX 3060 ekran kartı içinde barındıran fiyat performans odaklı Lenovo'nun 82K200JYTX model ideapad Gaming 3 oyuncu laptopu var. Bu oyuncu laptopu arkadaşlar normalde fiyatı bir Lenovo personel olarak söyleyeyim, yaklaşık 2 gün önce falan 17.999 lira, 18.999 TL satılıyordu. 15.999 TL indirime girdi. Üzerine Club Kart'a özel 14.399 TL satışa sunuluyor. Şu an MediaMarkt Online'dan ve mağazalarından satın alabilirsiniz, eğer MediaMarkt Club Kart sahibiyseniz. Dostlarım, öncelikle bu laptop neye hitap ediyor? 1080p oyunculuk için çok ideal. Fiyat performans noktasında güzel bir laptop. Bu laptop arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, yapılması gereken tek işlem şu an sıkıntı olmaz ama ileride isterseniz 16 GB'a kadar RAM update yapmanızı tavsiye ederim. Biliyorsunuz artık birçok oyun minimum 16 GB RAM istiyor ama şu haliyle bile bence fiyat performans noktasında bu piyasada alınabilecek en iyi oyuncu laptopu diyebilirim. Bu laptop arkadaşlar ben iş yerine detaylı olarak inceledim. CPU-Z, ID64, Passmark, Cinebenchmark, Furmark birçok testi soktum. Bu gibi programlarda birçok testi soktum. Kesinlikle throttle yemiyor. Throttle demek yani hız kısıtlaması. İşlemci belli sıcaklığa çıktıktan sonra hızını kısıtlıyor. %100 stabiliteyi bozuyor. Buna throttle diyor ama bu cihazda arkadaşlar herhangi bir throttle vesaire yemiyorsunuz. Kesinlikle güzel bir laptop. Soğutması çok başarılı. Ben öncelikle şöyle bir bilgi vereyim. Bunun eski kasası IdeaPad 3'ün 2020-2019 kasasında iki fan yan yanaydı. Bunu test ettiğimde arkadaşlar bu IdeaPad 3'ün eski kasasını test ettiğimde 5. jenerasyon kasasında işlemci yük altına girdiği zaman throttle yiyordu. Yani kesinlikle hız kısıtlaması yapıyordu. Yani işlemciyi tam randımanlı kullanamıyorduk. Şimdi yeni kasada çok değişti işler. Bu Legion'ı biliyorsunuz. Lenovo'nun en tepe model oyuncu laptopu. Bunu soğutmasını şu an IdeaPad 3'te Lenovo kullanıyor. Şurada gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4. 4 kanaldan hava atışı sağlıyor. İçerisi bakır doldurmuş vaziyette. Bir tane M.2 SSD yuvası, bir tane SATA hard disk dersiniz takabilirsiniz. Cihazda zaten bir tane M.2 SSD geliyor halihazırda. İsterseniz bir tane daha M.2, isterseniz bu M.2 slotu iptal edip SATA hard disk takabilirsiniz dostlarım. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. İşlemci olarak bu cihazda arkadaşlar Ryzen 5 5600H gibi 6 gerçek 12 izlek yapıda güçlü bir işlemci yer alıyor. Bu işlemcinin rakibi 5600H, 11400H kafa kafaya diyebilirim. Baktığınızda oyun performansı hatta bir tık önde. Workstation performansı önde. Masaüstü uygulamalarında Intel Core i5 bir tık önde. Yani kafa kafaya performans veren güçlü işlemci her ikisi de.
Ayrıca şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunu bırakıyorum. Hani şuna aldanmayın. Piyasada 11, bakın şöyle gösteriyorum. i7 11370H var değil mi? Bu işlemci şu an çok görürsünüz. Yani gidin raflarda, online'da çok görürsünüz ama bu işlemci 4 çekirdek sanal 8 izlek yapıda olduğu için 5600H'tan daha zayıf. Bu 6'ya 12 thread yapıda. Gördüğünüz gibi oyun performansı daha iyi, workstation performansı daha iyi, masaüstü uygulamalarında daha güçlü arkadaşlar. Burada performansını görebilirsiniz. Yani 5600H'tan yana tavsiye ederim. Bu işlemci 6 gerçek 12 izlek dedik. 7 nanometre üretim teknolojisi üretiliyor arkadaşlar. Gerçekten güzel, fiyat performans aşamasında güçlü bir işlemci ve güncel bir işlemci. Cihazda 8 GB 3200 MHz RAM alıyor. Dilerseniz arkadaşlar 32 GB'e kadar dual kanal RAM update yapabilirsiniz. 512 GB NVMe M.2 SSD bulunduruyor arkadaşlar cihaz. Hem depolama hem oyun için hız ihtiyacımız için yeterli. Dileyen arkadaşlar hard disk takabilir. Bu SSD arkadaşlar yaklaşık 2500 civarı okuma, 1700-1800 MB okuma hızları, yazma hızları bize veriyor. Ben denedim arkadaşlar. Testini yaptım. Orta segmentte güzel bir SSD. 6 GB direkt en can alıcı özelliği 6 GB RTX 3060 içinde barındıran bir laptop arkadaşlar. Bu laptopun şöyle bir avantajı var, onu da söyleyeyim. 15.6 inç çerçevesiz bir ekran sahip. 165 Hz, bu fiyatta 165 Hz. %100 sRGB alıyorsunuz. Baskı kalitesini doğru şekilde veriyor. Sizleri renkler konusunda yanıltmıyor. 300 nit parlaklık değerine sahiptir aynı zamanda arkadaşlar. İçinde hazır Windows 11 geliyor. Son sürümü dilerseniz de şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Windows 10 isteyenler varsa da içindeki işletim sistemi silip Windows 10'a geçiş yapabilir. Bir de şöyle bir özellikten bahsedeyim arkadaşlar. Bu cihazın yanında bir tane oyuncu mouse'u, Lenovo'nun M100 model oyuncu mouse'u hediye geliyor. Bunu da arkadaşlar kutunun içinden çıkıyor. Fiyat 14.399 lira. Laptop isteyen arkadaşlar beni dinliyorsa şu an bu ürünü kaçırmasın. Gerçekten bomba gibi sistem, fiyat performans noktasında alınabilir. Çok güzel bir ürün arkadaşlar. Cihazın soğutması çok iyi dedik. Klavye baktığımızda Lenovo Vantage programına girdiğiniz anda arkadaşlar ayarlanabiliyor. İstediğiniz gibi 16 milyon renk arasından seçim yapabilirsiniz. Statik, nefes alma, işte dalga sağdan sola, soldan sağa gibi efektlerle ayarlayabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Hepinize tavsiye ederim. Gerçekten memnun kalırsınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olup destekçi olsanız gerçekten çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere.
It's all about humanity.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
About humanity. All about. It's all about humanity.